Merhaba arkadaşlar, bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Poco ile
Let's get this party started.
elmas kapmaca, elmas kapmaca oynuyoruz. Ama kupa etkinliklerinde değil, harita oluşturucudaki elmas kapmaca oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'ınızı ve abonenizi bekliyorum arkadaşlar.
Let's get this party started.
Hayır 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 hayır.
Failing.
O bu arkadaşlar bir anda beni öldürdüler arkadaşlar ya.
Feel the power of music.
Hop, şunu da alalım. Beni öldürmüşsünüz, biz de, ben de sizi öldürdüm. Hop. Geri kaçalım arkadaşlar. Bu keşke geri gitmeseydi arkadaşlar, beni öldürdü. İki tane öldürdü. Neyse geri kaçalım. Hayır ya, nasıl yenildiler?
You broke my guitar.
Yenildi, yeniliriz arkadaşlar. Oo, yine de öldü arkadaşlar. Ben nasıl ölürüm arkadaşlar ya? Bir tanecik sıksam ölüyordu arkadaşlar. Ama mermim kalmadı. Arkadaşlar alayım da geri kaçalım.
Like whatever.
Şunu da alırım. Bunu da öldürdü. Geri kaçalım arkadaşlar ya. Canım çok fena azaldı. Hayır, hayır ya.
You broke my guitar.
Oo, çok çok iyi arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar.
Let's get this party started.
Çok iyi arkadaşlar. Kazandık. Ama onu da öldürdük. Hemen biz geri kaçalım. Hoppala. Burada koruyoruz arkadaşlar. Kazanıyoruz galiba arkadaşlar. Şu ikisini alayım. Şu ikisini. Yes! on dört elmas kazan aldık arkadaşlar ve kazandık. Yıldız önce Burumeyecek.
I'm stoked.
Levi ve Burumeyecek diyemedim arkadaşlar. O arkadaşlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tebrikler diyorum arkadaşlar. Bir sonraki Brawl Stars videomuzda, Brawl Stars videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar.